Deva Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, Kütahya İl Teşkilatımızın çok değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan saygıdeğer konuklarımız, il başkanlarımız, sevgili Kütahyalı gönüldaşlarımız, ulusal basınımızın ve yerel basınımızın değerli temsilcileri, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten selamlıyor. Kütahya Teşkilatımızın birinci olağan il kongresine hoş geldiniz diyorum. Hükümetin büyük ortağının partisine mensup bir vekil kalkmış diyor ki kriz yok diyor. Bu millet iş beğenmiyor. Daha dünkü ifade. Gerçekten yazık, günah. Bu milleti fakirleştirdiler. Bu milleti ekmek parası muhtaç ettiler. Bir de kalkıp yine halkı suçluyorlar. Sanki iş çok, iş bol da insanlar iş beğenmiyormuş, çalışmıyormuş. İfade bu. Bu ama neden olur değerli arkadaşlar? Toplumdan kopmaktan olur. Artık halkla kaynaşamıyorlar. Toplumun içine çıkamıyorlar. Şöyle bir çarşı pazar dolaşsalar, şöyle rastgele bir çarşıya girseler, esnafla oturup bir halletseler, bir dertleşseler böyle hatalar yapmazlar. Şimdi sokaklara çıkın. Hele bir çıkın. Şu Kütahya'nın sokaklarında bir dolaşın. Ama öyle eve ekmek getiremiyorum diyene abartma, al keyif çayı iç falan da demeyin. Çünkü biz görüyoruz, yaşıyoruz. Hangi ekmek fırınına gitsek, ekmek parası olmayan vatandaşlarımızın o ekmek fırını sahibiyle, çalışanlarıyla olan diyaloğunu görüyoruz, yaşıyoruz. Bu Türkiye'nin maalesef gerçeği artık. Vatandaşı dinleyeceksiniz. Hele bir halkımızı dinlemeye başlayın, dinleyin de öğrenin. Bu ülkenin ne hale geldiğini, bu ülkeyi düşürdüğünüz durum bir görün. Yoksulluğun geldiği noktayı, açlığın geldiği bir noktayı görün. Biliyorsunuz yine son günlerde Avrupa Birliği'nden de bahsetmeye başladılar. Yıllardır ey Batı diyorlardı değil mi? Haç hilal diyorlardı, haç hilal. Birdenbire Türkiye'nin geleceğini o haç dedikleri yapının içinde görmeye başladılar bir şekilde. Nasıl olduysa yüz seksen derece dönüş. Ve iktidara daha dün gelmiş gibi konuşmaya başladılar. Ama artık bu milletin bunlara kanacak hali yok. Siz iktidara yeni gelmediniz. Avrupa'yla, NATO'yla, Batı'yla kavga eden, ülkeyi içe kapatan, tüm ülkeyi kendi şahsınızı merkeze alarak yöneten sizsiniz. Bu zihniyet nedeniyle ülkemiz fakirleşiyor. Şimdi ben açık sorular sormak istiyorum. Ve millet olarak bunun cevabını almaya hakkımız olduğunu düşünüyorum. Bütün bu yanlış politikalarınızın bedelini sadece bu halk mı ödeyecek? Bu milletin sırtına yüklediğiniz o maliyet, bu işsizlik, bu yoksulluk sadece milletin üzerine büyük olarak mı kalacak? Türkiye Cumhuriyeti böyle U dönüşü yap, yüz seksen derece dön. E sizin bu koskoca ülke deneme tahtanız değil ki. Dene, yanıl, dene, yanıl. Sizin test laboratuvarınız hiç değil. Bir batıdan yanayız, bir değiliz. E Merkez Bankası'nın faizi şöyle olsun, yok. Üç tane başkan değiştir, faizi yüzde on beşe yüksel. Faiz sebep, enflasyon sonuç de. Üçüncü başkan ilk gün gelsin, yok öyle değil. Tersini söylesin, değiştirsin. Ama bu ülke sizin deney laboratuvarınız değil. Bu ülkenin vatandaşları da kobay hiç değil.
Artık Türkiye'nin devası var, Kütahya'nın devası var ve biz hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ederim.